Geçin.
3 tane çok verdiler. Bakalım şimdi kaç tane verecek.
2200 metre geldi.
Ya burada biri var ya.
Bot mu yoksa?
Bot la bot ya. Burada bot. Yoksa bot değil mi? Silah yok çünkü.
Pompalım yok.
La dışarıda adam var la bir tane.
Silah yok burada. Bak dikkat et.
He. Aynen bak.
Adam da olabilir.
Bu adam orada.
Hani abi?
Dışarıda koşuyor adam.
Dışarıda herhalde. Abi buraya Allah Allah.
Bak burada her taraf adam ya. Her taraf adam kaynıyor lan.
Cidden mi?
He.
Abi nereden geldi bunlar?
Şeye gelin abi o zaman. Binaya gelin. Siz neredesiniz?
Ben binadayım zaten. Bak.
Ulan hem de
Hiç çıkmadım.
Ahmet abi dışarıda.
adam altın giyinmiş ha.
Oo adamlar var burada.
Adam altın giyinmiş. Abi altın kıyafet giymiş adam.
Abi kaç. Kaç kaç.
<laughs> Kıyafetini al, kıyafetini
Öldürdüm, öldürdüm.
Biz...
al abi.
Öldürdüm. O bot herhalde.
Hakan gel Hakan Hakan bot bu gel.
Bot mu?
La.
Aa şeyle vurdum ya.
Gel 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 öldürme gel gel.
Adam zannettim kanka.
Yanıma gel. Yanıma gel.
Geliyorum. Geldim.
Halamın avurya attım bak pompalıya ondan al vur.
Kanka şey yap. Kar98 attım.
Tamam aldım. Trabına biraz mermi alayım ondan. Tamam o görev de tamamdır kanka.
Aynen abi tamam.
Bura bot kaynır. Gençlik.
Ya la botu demek ki bunlar ya. Ben de korktum. Adam değil lan. Şimdi adam olsa biz çoktan bitirmiştik.
Ya tabii ya.
Burası bot kaynıyor bu yer.
Ya ya bir de inerken baktık ya abi hiç kimseyi de göremedik.
Ama hiç loot yok ya. Sağ solda.
Ya hele buraya ya bomboş ya.
Araç geliyor.
Şey geldi.
Bacı geldi.
Bir kişi miydi oğlum?
Bir kişi daha var herhalde ha. Tek miydi bu?
Yo, tek herhalde. Geldi öldü ya.
Yazık oldu adam.
Bu bilmiyorum.
Olacak iş mi ya?
Ya bende hiç kit mit yok ha.
Adam burada, adam burada, gelin koşun.
Oo.
Ula ula.
Adam var burada.
Nerede abi?
Geliyorum abi.
La beni bitiriyor, koşun lan.
Ha burada burada.
Ben de onu bitirdim abi, gel buraya gel.
Lan yukarıdaymış lan pezevenk. Pusmuş.
Ya ben de bakıyorum buraya kim girdi? <laughs>
Yere yatmış, ipne yukarıda lan. Demek ki bunlar iki kişiymiş ha.
Vay şerefsiz.
Bir kişi değillermiş.
Abi 2x alabilir miyim?
Olabilir abi.
Lazım değilse.
Aa kanka attım yere.
Biz neredeyiz? Ha. Alan alanı verdi kanka.
Bak tam işaretlediğim yere doğru verdi görürsün.
Nereydi ki ora? Ha ileri mi?
Ha buraya.
Orada araba var lan.
Abi evle.
Ahmet abi gel gidelim Ahmet abi.
Orada araba var oğlum, dikkatli git.
Tamam abi gidelim kesek orayı.
Marked a location.
Yok orada jip var. Haberin olsun bak. Ona göre.
Bir tane daha yediler.
<clears throat> Hangi evdeler kanka?
Kanka bu jip var ya, jipin olduğu ev abi ev. La kardeş
Marked a location.
Hmm.
işaretle ha. Ya sana işaret atayım diye az kaldı herif beni öldürdü.
Tamam tamam kanka. Düştü biri.
Ya ben bir tane kamuflajlıya bir tane de üst katta birine vurdum.
Oo. Oğlum bu bana nasıl sıktı bilir misin?
Açılır yani.
Of.
Sağ taraftan biri atır ha.
Sağdan atır ha. Sağa açılmış. Çok ayrı gidiyoruz bak.
Sağ taraftan biri atırdı abi ya.
Ahmet abi bize doğru gelebilir misin? Bak ayrı gidiyoruz. Ben sola doğru açıldım.
Ben buradan adamları kesiyorum ne güzel.
Ama ora alan dışı ya, ondan dolayı ben oradan gitmedim.
Of lan kardeş bu kamuflajlı niye düşmüş?
Kanka bende dürbün yok ki göremiyorum.
Nerede lan?
<clears throat>
Alacağım da. Aha şimdi düştü. <laughs>
Devil Mudasır. Ahmet abi bunu düşertmişti demini.
He lan. Aynısı.
Bayıldı. Arkadaşı var orada kaldırır da kanka.
Abi biz arabayı niye arkada bıraktık ya? Keşke arabayla basaydık ya. Bile gelirim ama. <clears throat>
Kanka ağacı önden al ona göre sık bak.
Oo bana.
Şey gel. Yoksa yolda yersin bir tane.
Kanka tümsekteyim. Ben ayağa kalkarsam beni indirir ha.
Kalkma kalkma bekle.
Duran bu önümüze bir sis atayım. Ha, şu an göremezler.
Hakan bir tane kaya maya olsa burada var ya. Ne süper olur.
Kanka baya baya yok da.
Bak bak. Sesi tarih ha.
<clears throat> Sisi tarih zannetti ki gelecek kanka. Ahmet abi birini düşerdim basak. Başka çaresi yok.
Tamam.
Kanka çıkarsak biz düşeriz.
Bize mi atıyorlar lan?
Aynen abi.
Şeye vurguna atıyor. Beni görmür de.
Bak yukarıdan biri daha atıyor.
Kanka bak benim yaptığım şekilde
Kanka biz onlar. Gelirim gelirim. Orası en mantıklı. Soldan açılacağız. Ahmet abi gel gel. Soldan açılacağız.
Sonra abi kamuflajcı gördüm şimdi.
En mantıklısı o. Düşerdebilirsense biz soldan basarız onlara.
Aşağı atladı biri.
kafaya vurdum. Lan 3. seviye kaskı vardı picin ya.
Kanka ben
Abi kırmızı eve girdi dönüp.
Marked a location.
soldan yanaşak mı bunları Olgun?
Gel anasını satayım. Ula oraya sis atmışlar Hakan, orada birileri var.
Attı bak.
Gel yatan burada.
Oo, oo bok yedik o zaman.
Gel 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 burada birileri var.
O değil de biz alan dışı kaldık ha.
Yok.
Haberiniz olsun.
Ahmet abi bize gelmen lazım senin solli.
Ha, ben alana doğru ilerledim.
Solli bize gelmen lazım. Burada jip de var zaten. En son ihtimal jipten kaçarız.
Jipe binin jipe. Jipe bine kalan.
Heh, ben jipteyim.
Beni koruyun oğlum.
Ah,
Açıkta kaldım.
Ahmet abi nerede?
Ahmet abi 100 metre.
Açıkta kaldım lan.
Geliyoruz abi sen ala.
Çok acil binmen lazım abi.
Bin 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 bin.
Bin abi.
Bastım bastım bas.
Bas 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 bas.
Bak adam var karşımızda. Sıkın ha ona. Tamamdır, o gitti.
İçeride adam var oğlum da, evlerde adam var.
Sen alana gir kanka. Güzel bir yer ala. Jip var burada.
Alandayız. Dur.
Adamlar içeride. Ha burada dur.
Sen
Tamam, sessiz ol.
Ha burada dur.
yok bak git başka yere durma
Kanka bu arkada
Abi
durma, başka yere git.
dur.
tepede durak dur.
Her taraf adam kaynıyor orada.
Burayı iyi abi, buradan göremezler.
Durup ne yapalım orada?
Alandayız. Burayı iyi. Bak drop buraya düştü ha.
Abi arkamız temiz mi ya?
Drop buraya düştü.
Marked a location.
Kanka duru buraya düştü de ama arkamız temiz mi? Buradan adam çıkmıyor.
Bir bakalım dur sağa sola.
Yok çıkmıyor. Bir içecek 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 ya.
Abi bana doğru gelin.
Geliyoruz.
Bak şu evdeydi adam az önce.
Marked a location.
<clears throat> Drop solda ha. Kanka bu dağ da sıkıntı ya. Arkadan yersek var ya.
Yo burayı.
Arkamız.
Adamları gördüm oğlum, adamlar burada.
Ha bu bak kırın ya.
İsterseniz yukarıya çıkalım.
Nerede abi?
Mantarda mı abi?
Duvarın köşeden attılar. Duvarın köşeden.
Gördüm abi, gördüm onu. Gördüm de.
Kafaya yedi.
Çok güzel. Çok güzel.
Diğeri de yedi bir tane. Abi diğeri de yedi, canları yok. Basın. Ama can basır o piç, yetişemez ya.
Tamam, ağaçları kavur alarak gidelim kanka ya.
Hangi evde onlar oğlum?
Abi biri duvarın öbür tarafında, jipin o tarafta, diğeri de bu tarafta, evin köşedeydi.
Önün sislirəm Ahmet abi, ona göre git.
Duvar. Bak burada burada.
Bomba attılar bana.
Bana da attı aynen ama bu tarafta burada.
Burada burada benim yanımda ya 200. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bir kişi daha var. Lan bana başka bir yer sıkır.
Tamamdır tamamdır gençler, tamamdır.
Başka yer sıkır. Evin içine geldin Ahmet abi.
Kanka bunları ben hallettim bebeğim.
Olgun drop'un orada birisi var Olgun.
Başka bir yer sıkır kanka.
Drop'un orada biri var Olgun. Drop'un orada birisi var.
Az bir dakika abi, bir saniye bir saniye, çok özür diliyorum.
Görürler ha burayı ona göre.
Şunu at. Şunu at. Şimdi ağabey ben bir canı bir fullleyeyim bir.
Hakan burada 6x var, alacaksın.
Abi acil alana girmemiz lazım.
Abi yo.
Alana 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 alana.
Ulan çok bas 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 gaza.
Sağdan sağdan sağdan.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Onlar bizden şey yapmıyorlar kanka.
Sağdan ben girdim. Ben girdim. Ben girdim.
Tamam ben de alandayım, sakin. Şu
Abi elim ayağım. Elim ayağım.
asfaltın diğer tarafından kanka suya inek, sudan geçer.
<laughs>
Oo karşıda var. Suya inin, suya suya.
Abi bunlar ne biçim sıkıyor?
Ya alan daraldı kanka, çok adam var.
Vurgun. Vurgun bizim karşımıza çıkacak ha bunlar.
Sıkıntı yok kanka. Rahat ol.
Ben burada kaldım lan.
Ahmet abi sudan gelsene.
Abi gel bu tarafa, suyun yolun sağından gel.
Ben
Gel gel, bizim yerimiz çok güzel burada.
bir kişiyi düşürdüm, ona uğraştım biraz.
Gel gel, bekleme abi gel.
Olgun önümüzde ha. Bu yatabilir. Gördüm siyahlıydı.
Ha oraya yukarıya sis atmış kanka, yukarıda ta.
İşte orada ben birisini vurdum Olgun. O da diğeri, ikincisi.
Ahmet abi gel gel. Sudan gel.
Geliyorum.
Görün bir sen oradan gel.
Geliyorum.
Burası süper kanka.
Bura güzel, bura güzel.
Nereden çıktınız lan yukarıya?
Ha bak ha bura alan.
Şu an alandayız abi, sıkıntı yok.
İki kişi kalmış kanka. Zaten bunlar bir herhalde.
Olabilir. İki kişiler.
Yalnız onların yeri de iyi bilirsen.
Dur bir tane daha iç. Onlar tepedeler. Alan bizde.
Alanı bize verdi. Kımıldamayın yerinizden. Arkamızdan nasıl olsa kimse gelemez. Kımıldamayın yerinizden.
Kımıldamıyor da benim yerim iyi olmadı ya.
Abi bana doğru gel.
Ahmet abi.
Arka ziri yani sağlamdasın şu anda.
Gel gel bak.
Karşımızda.
Ha.
Tamam.
Ha.
Yeriz iyi şu an.
Ama buraya bir bomba gelirse boku yeriz ha.
Ha yok yok, bizi şu an göremezler.
Ya onlar.
Ben adamı gördüm
Ya
Yeriz iyi.
yukarıda.
onlar nerede kanka?
Onlar karşımızda. Aa bak biri yukarıda. Onu aldım. Onu aldım.
Bu direkt öldü ya. O adam tek ya.
Tamam. Son bir kişi kaldı. Bir. Son bir.
Haydi.
Bekleyin gelsin, o da gelsin.
Haydi birinciyiz bu el.
Bekleyin o da gelsin.
Alan bizden yana.
Abi biz sana ne diyoruz? Sen bize inanmıyor musun ya?
Ha.
Ben dedim ama da birinci olacak dedim.
Hakan rahat dur.
Bu el.
Bu tek durma. Ne yapayım orada? <laughs>
Tamam. <laughs> Tamam. Elim ayağım birbirine girdi.
Hakan, Hakan ayak sesi verme de.
Hakan bir sağ bir sol yapıyor.
Sabit dur yerinde.
O motormuş lan.
Niye attın orayı?
Adam sandım ya. Abi motor.
Ya senin ben. Aha adam yanımızda.
<laughs> Nerede?
Geldi.
Nerede?
Geldi. Geldi yanımızda.
Sana taraf mı?
Bomba attı lan.
Yanımızda.
Yanım. Abi bir bombaya kalkarız ha Ahmet abi. Böyle dururuz da biz.
Dur bakayım. Olgun bomba attı adama.
Bomba attım adama da kaçtı.
Kanka üçümüz basak ya, biz neyi bekliyoruz?
Tamamdır.
Aa, bitti temiz iş.
Köprünün altındaymış la, gördün mü?
Köprünün altı.
Of abi.
<laughs>
Oğlum bu nasıl hasar lan? Karı.
Abi.
O ne hasar öyle la?
1265 miydi? Kaçtı o?
He. Biz
Ne abi?
bu el ne yaptık böyle ya?
Abi enfes oynadık ya.
Ahmet abi.
He.
Verdiğim hasara bakar mısın Allah'ını seversen?
İşte onu diyorum oğlum. Bu nasıl hasar böyle la? 1200 hasar la.
He he aynen.
<laughs> Ama gelene vuracağım, gidene vuracağım da kar 98'le.
Ayıp değil mi ya? He.
Dayı birinci olmuşsun hele.